AKEL Genel Sekreteri Andros Kiprianu'nun Türkiye ziyareti heyetinde yer alan AKEL Kıbrıs Sorunu Bürosu Şefi Tumazos Çelepis, Türkiye'nin garantiler konusunu görüşmeye hazır olduğunu iddia etti. Haravgi gazetesinde yer alan söyleşisinde Çelepis, AKEL heyetiyle gittiği Türkiye'deki temaslara ilişkin açıklamalarda bulundu. Çelepis, Türkiye Başbakan Ahmet Davutoğlu'yla görüşmeleri sırasında Davutoğlu'nun kendilerine Türkiye'nin çok fazla sorunu olduğunu ve Kıbrıs sorunu sebebiyle bölgede istedikleri rolü oynayamadıklarını, bu yüzden de sorunun bir an önce çözülmesini istediklerini açıkça söylediğini savundu. Türkiye'nin Kıbrıs sorununun çözümünü istediğine inandıklarını da belirten Çelepis, buradaki asıl sorunun Türkiye'nin ne kadar ileri gidebileceği ve çözümü nasıl algıladığı olduğunu ifade etti. Çelepis, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı'yı desteklediğini ve ne karar verirse engel olmayacakları mesajını da kendilerine ilettiğini öne sürerken garantiler konusunu müzakerelerin sonunda ele almaya da hazır olduğunu savundu. Çelepis, Türkiye'nin hiçbir zaman çözümden sonra NATO garantörlüğünün olmasını istemediğini, kendilerine de bu yönde bir ifade kullanmadıklarını iddia etti.